altı Şubat Kahramanmaraş depreminden Gölbaşı ilçemiz de çok ciddi manada yaralar almıştı. Bu depremden tabii en çok etkilenen kesimse çocuklarımızdı. Gölbaşı Fen Lisesi öğrencilerimiz ceplerindeki harçlıkları toplayarak çok anlamlı bir işe imza attılar. Bu harçlıkları biriktirerek depremzede çocuklara hediyeler aldılar. Onlar için böyle bir takım etkinlikler düzenlediler. Şu an Toki Konteyner kentte bulunan çok amaçlı etkinlik salonundayız. Bu etkinlik salonunun içerisinde neler yapılıyor? Şimdi gelin hep beraber bu etkinlik çadırına girelim. Neler yapılıyor bir yerinde görelim.
Bugün yani çok güzel bir gün. Siz geldiniz, mutlu olduk.
Hı hı.
Eğlendik.
Siz gelince biz daha çok mutlu oluyoruz.
Biz sizler için her zaman geliriz. Tamam mı? Teşekkürler.